Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. beş on beş Temmuz tarihlerine niyet aldım. Bu açılım için hemen başlamak istiyorum sevgili yay burcum. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar size çok böyle e, büyük bir haberle gelen birisi var. Orta boylarda bir adam gibi görünüyor. Orta boylarda veya orta boylardan biraz uzun, hafiften iri yapılı bir adam. Size çok güzel bir haberle geliyor. Çok şaşıracaksınız ani alacağınız bir haberle. Ee, hem sevineceksiniz hem şaşıracaksınız arkadaşlar. Böyle birisinden bir haberiniz var. Bu ara çok kıskanılıyorsunuz yay burçları olarak. Ee, üzerinizde gözler hissediyor olabilirsiniz. Özellikle de yeni bir ortama girdiyseniz, yeni bir işe girdiniz, yeni bir yerdesiniz, e, yeni birileriyle tanıştınız. Eğer böyle bir durum varsa arkadaşlar, özellikle bu durumda bayağı bir böyle gözleri üzerinizde hissediyor olabilirsiniz, fark ediyor olabilirsiniz. Yay burçları olarak birazcık böyle artık sıkıntılarınızdan arınmak, dertlerinizden uzaklaşmak istiyorsunuz. Bir taraftan da güçlü kararlar vermek istiyorsunuz arkadaşlar. Duygularınıza yenildiğinizi hissediyorsunuz çünkü. Duygularınıza yenildiğinizi hissettikçe de biraz böyle zayıf hissediyorsunuz ee, ve her şeyi beklemeye almış gibi görünüyorsunuz. Artık biraz daha böyle e, güçlü olmak, güçlü hissetmek ve ona göre kararlarınızı almak isteyeceksiniz. E, şöyle söyleyeyim, yani duygularınızı bir kenara koyacaksınız demiyorum. Ama en azından sadece onlarla hareket etmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir yol izleyeceksiniz. Yay burçları olarak aynı zamanda sevgili dostlarım, böyle bir evlilik, söz, nişan, böyle bir şey ama sıkıntılı görünüyor. Arada yaşanan sıkıntılar. Ee, şimdi yeni başlayan bir şey olabilir bu veya evli olan arkadaşlarım sizler için de olabilir. Biraz böyle bir yüzükle alakalı bir takım sıkıntıların olduğunu görüyorum ben. Bir şeyler uzayabilir arkadaşlar. Toparlanması için uzayabilir. Yani her şey bitecek, her şey yıkılacak, her şey kötü olacak diye düşünüyorsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu anlamda toparlanın. Bir kere o düşünceyi aklınızdan çıkartın ve olumlamalarınızı pozitif yapın lütfen. İkincisi, hiçbir şeyde herhangi bir bozulma, bir sıkıntı olmuyor. Sadece zamanı uzayabilir. Ee, biraz böyle e, istenilen zamanda değil de daha sonra toparlanabilir bazı şeyler. Ama e, güzel olacak, hayırlı, güzel bir zamanda olacak inşallah. Şimdi sevgili dostlarım, E, aklınızdaki kişiyle ilgili bakıyorum. Aklınızda birisi var. Fakat onunla ilgili yani e, şöyle söyleyeyim. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Artık ondan ayrı mı düşünmek istiyorsunuz? Ya da şöyle bir şey. Artık onu aklımdan çıkartmak istiyorum. Artık sevmek istemiyorum, düşünmek istemiyorum dediğiniz birisi var. Kendinizi bu dönem bayağı bir zorlayacaksınız bunun için. Yani düşünmemek için, artık onun üzerinde durmamak için. Ee, böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Farklı bir şey yap- yapmak isteyebilirsiniz. Onu aklınızdan çıkarmak adına <clears throat> yapacağınız adımlarınız olabilir arkadaşlar. Ee, ve böyle bir durum var ama aklınızdaki kişiyle ilgili baktığım zaman e, ben kendisiyle yani kavga eden birisini görüyorum. Kendisiyle kavga etmek ne demek? Yani aslında size karşı güzel şeyler hisseder, güzel duyguları var ama bütün bunlara rağmen e, kendisi bunu tavırlarına dökemiyor, hareketlerine dökemiyor. Bir şekilde bunun için bir mücadele veriyor. Çünkü hayatında belli ki korktuğu, çekindiği birileri var. Özellikle bir kişi var arkadaşlar, bir kişi. Kişi özellikle bakın çıkıyor. Bir insan çıkıyor ve ondan çekiniyor. Onunla e, arasında bir takım e, çıkar durumu olabilir veya başka bir şey olabilir veya vefa borcu olabilir. Artık hani nasıl yorumlarsanız kendi hayatınıza uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Yani bu kişi, aklınızdaki kişi size karşı e, bir direniş içerisinde. Yani seviyorum ama e, adım atmayacağım, seviyorum ama gelmeyeceğim, seviyorum ama bir şekilde unutacağım gibi bir tutum içerisinde. Ama unutabilecek mi? Hayır. Gelecek mi? Evet. Sadece biraz zaman var. Sadece birazcık beklemeniz gerekiyor dostlarım. Bir işiniz olacakken, tam böyle bir işiniz güzel bir şekilde ilerleyip olacakken bir anda sıkıntı çıkabilir. Onunla uğraşabilirsiniz. Yani bu dönem aslında bir işinizle ilgili çıkacak sıkıntıyla uğraşacaksınız. Peki sonunda başaracak mısınız? Evet arkadaşlar, başaracaksınız, merak etmeyin. Ee, bu sıkıntı hemen sizi vazgeçirmesin, hemen yıldırmasın. İkinci bir yol mutlaka vardır ki öyle de yapacaksınız ve deneyip başaracaksınız. Şimdi biraz böyle ferahlık istiyorsunuz gerçekten, artık e, sıkıntılarınızdan arınmak istiyorsunuz. O ferahlıkta hissedecek misiniz? O ferahlıkta hissediyorsunuz arkadaşlar. Birazcık etrafınızdaki gözlere, etrafınızdaki kişilere, bir takım şeyleri çok fazla e, düşünmeyeceksiniz. Kafanıza takmayacaksınız. Herkes her şeyi söyler, herkes her şeyi yapar durumunda olacaksınız. Biri, birisi özellikle bir kişi bu ara sizin hayatınızda Her şeyi böyle karıştıran, karışmasına sebep olan bir kişi olabilir. O kişiye karşı böyle bir e, aslında kendinizi de biraz göstereceksiniz. Yani bana zarar ver, veremezsin, bana bir şekilde e, bu istediğin şeyi yapamazsın gibi bir tutumunuz olacak. Bu insana bir şekilde anlatacaksınız. Evet sevgili dostlarım, bu ara rüyalar, rüyalar görüyor olabilirsiniz. Rüyalarınızdan etkileniyor olabilirsiniz. Ee, biraz böyle yalnızlık çekiyorsanız eğer bununla ilgili e, böyle birazcık hani o rüyalardan etkilenebilirsiniz. Biraz hüzünlenebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, yay burçları olarak e, çok sabrettiniz siz. Çok sabır gösterdiniz ve artık sabrınızın sonunda gülümsemeleriniz olacak sevgili dostlarım. Sevinçleriniz olacak inşallah. Özellikle siz sadece çevrenizde yaşadığınız <clears throat> olaylara değil, aynı zamanda hayatınızda bir kişiye de çok sabrettiniz. Çok sabrettiniz arkadaşlar. Gerçekten maalesef huyu suyu kötü. Huyu suyu böyle iyi olmayan bir insan bayağı sizi zorladı. Uzun zamandır bir şekilde onun hayatınızda e, görmek durumundaydınız. Belki mecburiyetleriniz vardı veya ona benzer bir şey. Ama bu insanla ilgili de artık tamam noktasına geldiniz. Yani neyse hayatınızda sabrettiğiniz, artık onunla alakalı sevincinizin olacağı görünüyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yay burcu arkadaşlarım. Şöyle bakın, dileğiniz oluyor sevgili dostlar, dilekleriniz oluyor. Evet, şimdi birdenbire bir şeylere kızabilirsiniz. Ama e, kızdığınız konuyla alakalı gerçekten içinizden geçen her şeyi konuşacaksanız konuşmak da iyi gelecek dostlarım. Biraz bazen e, söylemek de lazım. Neye kızıyorsanız bir söyleyeceksiniz. Bu aile içi, yakın çevre e, veya gerçekten değer verdiğiniz birisi veya birileri. E, açık açık bazı şeyleri konuşmak gerekiyor belki de. Bir de yola giden var. Sizsiniz veya aile içerisinden birisi yola gidiyor. Bir yol açılmış arkadaşlar. Yol görünüyor ve e, güzel bir yol, ferah bir yol diyebilirim. Artık e, arkadaşlar maddi anlamda çok e, nasıl söyleyeyim, yay burçları olarak maddi anlamdan birazcık tükendik. Artık böyle e, gerçekten elimde var olanlar da gitti gibi bir durumunuz varsa maddi yükselişleriniz olacak. Sırasıyla olacak olaylar diyor, yani bu birkaç ay içerisinde aslında e, maddi yönden güzel toparlanmalar yapacaksınız. İşle ilgili özellikle güzel başlangıçlar olup ardından maddi ferahlıklar görünüyor.
Büyükçe böyle bir e, haberiniz var, güzel bir haberiniz var, sevineceksiniz. Bunu ilk fincanı açtığımda da gösterdi. Belli ki güzel bir haberiniz geliyor dostlarım. Her şeyi böyle tersine yapan, her şeyin tersine giden bir insanla mı uğraşıyorsunuz? Çok ters birisi var sizin hayatınızda. Ben bugün sizin açılımınızda özellikle böyle birisinin etkisini çok fazla gördüm. Ama belli ki artık yapamayacak bir şey olacak, bir şey değişecek. Bir şey değişime uğrayacak. Yani ne kadar bir insan diğerini üzebilir ki sevgili dostlar? Artık bir noktada sonlanacak demek ki. Korkularınız, kaygılarınız var. Bazı yeni başlangıçlar istiyorsunuz ama o korkulardan, kaygılardan arındığınızda yapacaksınız o başlangıçları sevgili dostlarım. Teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Teşekkürler şimdiden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.